Ya o kadar basit. Tamam abi. Memur Bey.
Yok yok, ben sadece kafamı vurdum herhalde. Çocuk arkada. Ehliyetim yoktu, orada polisler varmış karşıda. O bizi şey yapınca kaçtı, polis arkasından gitti, bilmiyorum artık. Son sahibi getirmiş herhalde.
Ya fren yapınca arkandaki arabaya dikkat ettiğinden nasıl bir şey yapıyorsun sen? Ansızın fren yapılır mı? Şoför bu değil, bu değil. Neyi kaçtın gittin sen şimdi? Şoför bu değil. Gençti. Ya emanetli olsun, emanetli olsun da emanet bir kullanamayacaksın arabayı bilmem abi. Ya olmuş da bir de kaçıyor. Ha, genç bir çocuk vardı, ehliyeti yoktu bilmem neydi. Onun yerine sen ehliyet aldın, arabayı buraya getirdin.
Aynen.
Memur Bey.
Abi orada var, burada var. Hepsi çıkacak ortaya. Çağır gelsin abi.
Ver abi. Devrenin altı tam böyle yanında cami dibindeyiz ya. Abi ha abi zaten herkes adamlar kabul etmiyor.
Dayının üçkağıtçı şoför değiştirdiler geldiler de.
Canım, tamam canımızda bir şey yok. Ha, canımızda bir şey yok. Küçük çocuk da vardı içeride oğlum. Efendim? Halledin.
Abi çalışmaz ki o araba. Çalışmaz ki, bütün suyunu döktü ya.
Görünmüyor şu anda.